Merhaba, ben Ceren Göçtürk. Osmanlı Yatırım İzmir Şubesi'nde yatırım ürünleri satış temsilcisi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle dünyanın önde gelen ve ülkemizde en çok kullanılan analiz platformu olan TradingView'de Osmanlı Yatırım müşterilerinin nasıl alım satım yapabildiklerine dair bilgiler vereceğim. Alanında birçok yeniliğe imza atan Osmanlı Yatırım, müşterilerinin TradingView üzerinden de alım satım yapabilmesine olanak sağlayan ilk aracı kurum olma özelliğini taşımaktadır. Öncelikle sizlere TradingView platformundan kısaca bahsetmek istiyorum. Platform içerisinde Pro, Pro Plus ve Premium olmak üzere üç farklı ücretli üyelik seçeneği bulunmaktadır. Farklı ayrıcalıkların bulunduğu üyelikleri satın alabilir, fiyatları anlık olarak takip edebilirsiniz. Teknik ve temel analiz çalışmalarınızı filtreleme ve gelişmiş tarama modülleriyle detaylandırabileceğiniz özelliklere ulaşabileceksiniz. İncelemek istediğiniz yatırım ürünleri ile ilgili farklı kullanıcıların paylaşmış olduğu analizlere erişebileceğiniz gibi kendi stratejinizi de oluşturabileceksiniz. Yüzlerce göstergenin yer aldığı halka açık kütüphanede farklı kullanıcıların oluşturdukları stratejileri de görüntüleyebileceksiniz. Şimdi gelin uygulamalı bir şekilde TradingView ekranlarında Osmanlı Yatırım müşterileri olarak neler yapabileceğimize bir göz atalım. E, TradingView platformuna Osmanlı Yatırım hesabınız ile giriş yaparak portföyünüzü görüntüleyebilir, hisse senedi ve vadeli işlemler gibi birçok farklı enstrümanda analiz yaparak alım-satım fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Bunun için öncelikle TradingView platformunda bir üyelik oluşturmanız gerekmektedir. Üyeliğiniz ile birlikte Osmanlı Yatırım hesabınıza giriş yapmak için tüm aracı kurumları gör. Yani öncelikle grafikler bölümüne giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra aşağıda işlem paneli bölümüne geliyorsunuz. Daha sonra buradaki aracı kurumları aşağı indirdiğinizde tüm aracı kurumları gör demeniz lazım. En alta indiğinizde, daha doğrusu burayı yukarıda çıkarabilirsiniz. Osmanlı Yatırımı görüyorsunuz. Bağlan dediğinizde, daha önce ben kaydetmiştim zaten, devam diyebilirsiniz. Şimdi ben kendi ekranıma girmiş oldum. Girdiğimde burada benim alım satım yapmış olduğum portföylerim göründü. Ben şu an test hesabından girmiş olduğum için BIST sözleşmesini doldurmadım. Sizin doldurmanız gerekiyor kendi hesabınızdan girdiğinizde. Burada yapmış olduğumuz alım satımları görüyoruz. Birim fiyatımız, karımız. Sermayemizi, toplam portföyümüzü yani burada aldığımız kar ve zararı da bu tarafta görmüş oluyoruz. Burayı aşağıya indirdiğinizde aslında biz bu ekrana hakimiz. Kullanmış olduğumuz Active Trader'da da altyapısal olarak TradingView'i kullanıyoruz. Burada alım satıma geçtiğimiz noktada yukarıda e, kırmızı ve mavi olarak gördüğümüz butonlar üzerinden TradingView'de alım satım yapabiliyoruz. E, alıma bastığımda Alarko hisse senedini almak istediğimde ala basıyorum, satmak istediğimde sata basıyorum. Ben burada E K G Y O almak istediğimde Buradan ala basıyorum. Bir lot alıyorum ya da kaç lot almak istediğinizi buraya giriyorsunuz. Fiyatı al dediğinizde piyasadan almak isterseniz piyasadan, limitten almak isterseniz de limitten al diyebilirsiniz. Al tuşuna bastığınız zaman otomatik olarak almış oldunuz. Aldığımız zamanki maliyetimizi de direkt olarak ekrana bu şekilde çizgi atarak maliyetimizi de görmüş oluyoruz. Ve ben aşağıya geldiğimde portföyümü teker teker baktığımda her aldığım maliyetimde zaten bana burada çizgi olarak göstermiş oluyor. Eğer ki e, ayarlamalardan değiştirebiliyorsunuz, direkt olarak alım satım yapmak isterseniz yine işlem deyip işlem ayarları dediğinizde anında emir verme butonunu aktif ettiğinizde de ben direkt olarak alım satım yapabiliyorum. Şok market aldığımda e, emrim yetersiz. E K G Y'dan devam ettiğimde direkt olarak ben buradan al butonuna bastığımda otomatik olarak hemen alacak. Sata bastığım zaman da otomatik olarak direkt satmaya devam edecek. Alım satımlarımızı artık TradingView üzerinden kolaylıkla yapabiliriz. Zaten hakim olduğumuz da bir ekran, Active Trader ekranından. Ee, onun dışında burada kendi sembollerinizi oluşturabiliyorsunuz. Oluşturduğunuzda şöyle de bir güzellik var. Ben buraya e, hareketli ortalamaları koydum ve siz buraya geldiğinizde ben buraya BIST yüz hisse senetlerini sıraladım. Bilgisayarınız tuşuyla alt sekmeye bastığınızda devam eder ve bütün e, kullanmış olduğunuz indikatörler her hisse senedinde otomatik olarak eklenmiş olur. Ekstradan e, TradingView'in bize sağlamış olduğu güzellik, göstergeler bölümüne geldiğinizde artık burada e, TradingView kullanan yazarların da kendi oluşturmuş oldukları indikatörleri kendi e, ekranınız üzerinde kullanabileceksiniz. Örnek veriyorum. E, E N A kripto kurası kullandığımızda bu şekilde oluşturmuş oluyorsunuz. Alım satımlarınızda direkt olarak üzerinde analizinizi yaparak geliştirebilirsiniz. Yine yan tarafta bildiğimiz gibi buradan çıkış yaparak indikatörlerimizde değişiklik yapabiliyoruz. Aşağı portföyümüze geldiğimiz zaman da bütün portföyümüzü burada görüntüleyebiliyoruz. Bütün maliyetimizi, kar ve zararımızı da görmüş oluyoruz. Değişiklik yapmak istediğimizde de sağ tıklayıp işlem dediğimizde işlem ayarlarından da işlem menüsünden bütün işlemlerimizin ayarlarını değiştirebiliyoruz. Ben anında emir vermeyi aktif etmiştim. Anında emir versin istemiyorum. Limitli emir vermek istiyorum. Bu aktifimi de kaldırmış bulundum. Bu şekilde TradingView ekranı üzerinden artık Osmanlı Yatırım olarak alım ve satım emirlerimizi de vermiş oluyoruz. Bu videomuzda Osmanlı Yatırım'da TradingView üzerinden alım satım emirlerimizin nasıl yapılacağını gördük. Osmanlı Yatırım üzerinden artık TradingView'de alım satımlarımızı gerçekleştirebiliyor olacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.